Arkadaşlar, bugün sizlere Stu ve onunla ilgili şeyler göstereceğim. Videoya geçmeden önce like atıp yorumlara istediğiniz şeyleri yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Bundan önce ben birkaç hafta falan video atamadım. Birkaç aksaklıklar oldu. Ama hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, Stu'nun görünüşü böyle. Aksesuarı Stu etki alanına giren takım arkadaşlarını ve kendisini hızlandıran bir güçlendirici bırakır. Maç başında kullanım hakkı 3. Stu'nun bunun adı sıfır sürtünme. Stu'nun nitrosuyla ilerlediği mesafe %71 uzar. Bu da gaz ver. Stu'nun nitrosu kullandığında 500 puan iyileşir. Arkadaşlar, bu iki yıldız gücü de çok iyi. Stu'ya yakında bir buff gelebilir ya da nerf. Buff geleceğini hiç sanmıyorum ama büyük ihtimalle nerf gelecek. Arkadaşlar, kazanma animasyonunu gösterelim. Niye girmiyor? Ha, girdi. Garip bir şey oldu. Evet. Mobili kapatmış. Arkadaşlar, şimdi kaybetme animasyonunu göstereceğiz ama ben hemen şuradan mobili açayım. Tamam. Şimdi girsin bir maça. Arkadaşlar, aksesuarı böyle bu kadarlık bir alanda yayıyor ve bayağı bir hızlandırıyor. Arkadaşlar, ultisi böyle normal. Burada bir spot var.
Hadi. Bir kişi daha gitsin. Tamam, bu da gitti. Hadi gitti. Hadi be. Arkadaşlar, kazanma animasyonu böyle. Yeni animasyonunu görmediyseniz dostluk maçında yine göstereyim. Hemen şurada Barley'nin yanına gidelim. Mike da varmış burada. Mike öldür beni. Tamam. Taret'e ulti atıyor ya. Kaybetme animasyonu da böyle arkadaşlar. Arkadaşlar, biraz kısa bir video oldu. Ve ben arkadaşımla yeni bir kanal açtım. Onun da açıklama kısmına adını yazacağım. Bugünlük bizden bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.